Ya en basit neden işte gözümüzün önündeymiş. Niye göremedik?
Mavi lens yüzünden. İyi düşünmüş ama. Bayağı bir şaşırttı hepimizi.
Ama yine de sonuç değişmedi. Yakayı verdi. Hemen evini arayalım. Zehri bulduk mu bu iş biter.
Kubilay.
Burada bir şey buldum.
Nedir o?
Büyük ihtimalle.
Tamam, paketle hemen kriminale gönder.
Anlayamadığım bir şey var. Madem karınızı katil olacak kadar çok seviyordunuz. Neden ilişkinizi düzeltmeye kalkmadınız?
Yediremedim kendime komiserim. Boşanmak istediğini söyleyince delirdim. Takip ettim birkaç kere bir adamın evine gidiyordu. Araştırıp kim olduğunu buldum.
Sonra da öldürmeye karar verdim.
Her cumartesi aynı bara gidiyordu.
Önüne baksana lan çocuğu. Ne diyorsun lan sen? Akşam akşam başım belaya sokma benim. Adam gibi konuş efendim lan. Ne diyorsun lan sen? Oyarım lan seni.
Yakınlaşmak için bundan daha iyi bir fırsatım olamazdı. İyi misin?
Ne oluyor burada?
Adamın elinden aldım. Bana defalarca teşekkür etti. İçki ısmarlamak istediğini söyledi.
Telaşlanmıştım. Lensi bulmam imkansızdı. Hemen uzaklaştım o bardan. Aslında öldürmek değildi niyetim. Amacım sadece karımdan uzak durmasını söylemekti.
Yalan söylüyorsunuz. Siz doktorsunuz. O kadar kalp krizi geçirmesini sağlayacağını biliyordunuz.
Üstelik saatler sonra eve gittiğinde bile.
Kimse sizden şüphelenmeyecekti.
Gördünüz mü? Ne kadar planlarsanız planlayın. Sonunda mutlaka bir açık vereceksiniz.
İsmet Emin, planlayarak adam öldürme suçundan müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Fahri Özkıran, hafifletici sebepler göz önüne alınarak adam öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanması devam ediyor. Aysel Kaşıkçı, adam öldürmeye azmettirme ve teşebbüs suçlamasıyla 12 ila 14 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Esra Emin, tehdit ve şantaj suçlamasıyla 4 ila 6 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor.